Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Genel olarak grafiğe baktığımızda pek değişen bir olayın olmadığını görüyoruz. 3.026 değerlerinde yatay kanalda devam ediyor Luna Classic. Hacminde de pek fazla oynaklık yok. Piyasadan da çok fazla etkilenmiş durumda değil. Ancak Luna Classic ve USD Classic üzerine gelişmelerin fazlasıyla devam ettiğini son bir haftada biliyoruz. Ve bunların yanında hemen şöyle stake olaylarına bakacak olursak, yakım olaylarına bakacak olursak Luna Classic arzının giderek yakıma devam ettiğini görüyoruz. Binance yakımlarının iki tane büyük yakım olarak grafikte gözüktüğünü görüyoruz ve adım adım yakımların devam ettiğini sizlerle gördük. Tabii ki son birkaç günde hacim düştüğünden kaynaklı yakımlar da 100 milyonun altında devam ediyor. Ancak yarın ve yarından sonra Binance'in yapacağı açıklamalar, yakımlar yine böyle büyük bir gerileme, büyük bir yakım olayı olacaktır arkadaşlar. 3-4 milyonluk bir yakım gelme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Aynı şekilde USD Classic'e de bakacak olursak bildiğiniz üzere büyük yakımlar devam etmişti. Ancak USD Classic'in de yakımları azalarak günlük 300 bine, 150 bine kadar, en sonunda 60 bine kadar düşmüş durumda. Tabii ki bunlar da ister istemez piyasadaki olaylardan etkilenen faktörlerden birkaç tanesi. Hemen şöyle tweetlerden bir tanesine bakacak olursak arkadaşlar yeni bir olay söz konusu. Luna Classic stake edilen miktarların %10'una yakınını, %10'unu yakın diye bir tweet geliyor arkadaşlar bizlere. Bu da tabii ki bizim için önemli faktörlerden bir tanesi. Luna Classic stake'lerin %10'unun yakılması bizim için önemli adımlardan bir tanesi. Hemen Aura Stake'e tıkladığımızda da gördüğünüz gibi burada stake miktarlarının %10'a ulaştığını neredeyse görüyoruz. Bunlar da bizim için kritik faktörler arkadaşlar. Ekstra olarak şöyle bunu bir göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yakım oranının %0,2'ye düşürülmesini ve %10'luk oranının yakılmasına yönelik açık tekliflerin olduğunu hepiniz artık biliyorsunuzdur. Son birkaç gündür gündemde fazlasıyla. Burada da doğrulayıcıların ve bazı borsaların ne oyu verdiğini özellikle belirtiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi KuCoin de burada evet oyunu vermiş. Allnodes, bildiğimiz Orbital Command, StakeBin, Smart Stake gibi bilinen isimlerinde burada çoğunlukla evet oyunu verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu arzın yakım olaylarını düşünmesini isteyen çok fazla kitle olduğu gibi istemeyen de çok fazla kişi olduğunu söylemiştik ve Terra Rebels içerisinde de fikir ayrılıklarının olduğunu sizlere belirtmiştik. Bunlar da tabii ki zaman içerisinde çözülüp pozitif yönde bizlere etki etmesi temennimiz, beklentilerimizin arasında arkadaşlar. Hemen şöyle doğrulayıcılardan LUNC DAO'nun Terra Rebels'ı seviyorum. En büyük hataları pazarlama iletişim yapmaya çalışmasıydı. Ama işte olmadı tarzı bir söylemle Twitter'da belirtilmiş durumda. Ve ekstradan şöyle Luna Classic fiyatının bu denli düşmesinin sebebi sensin. Ürpertici hislerin ve nefret dolu kısmında bütün kadınları korkuttun vesaire diyerekten Rambo Hawkins Coin Hunter'a özellikle tweet atıyor arkadaşlar. Son dönemde doğrulayıcılar ve kullanıcılar arasında da kızışmaların olduğunu sizlerle birlikte görüyoruz. Bunun yanında Rebels ekibinden ayrılan Ekber'in de bir tweet'i var. Bu da kritik bir tweet. Terra Rebels'a yazıklar olsun, size söyledim ama hey ben kötü adamım. Dediğim gibi profesyonellerden uzak, açgözlü oldukları için ayrıldım diye Rebels ekibinden ayrılma sebebini ve Rebels ekibinin nasıl bir şey olduğunu da bizlere özellikle burada belirtiyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi iç karışıklık da söz konusu. Fazlasıyla kritik dönemlere giriyoruz Luna Classic'te özellikle. Yakımlarla, stake'lerle birlikte gelişen son zamanlardaki UST Classic projeleriyle ne yönde ilerleyecek hepimizin merak konusu içerisinde olduğu bir durumdayız arkadaşlar. Gelişmeler, haberler oldukça yeni sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.